Doların yükselişiyle esnafımızın %80'i şu anda zarar etti. Zarar içerisindedir. Sattığımız malın yerine yenisini koyamıyoruz. Ama biz ülkemizin varlığı, birliği, bütünlüğü için zarar etmeye de hazırız. Malımızı, mülkümüzü, dükkanlarımızı da satıp hükümetimizin, devletimizin almış olduğu politikalara katkı sağlamak, bu bizim vatandaşlık görevimizdir. Bu bizim insanlık görevimizdir. Biz bunu sonuna kadar, dolar her ne kadar yükselirse yükselsin, faiz lobilerine bu ülkeyi teslim etmeyeceğiz.
Ne kadar kömür tonu olarak?
Kömürün tonu 650 TL. Şu anda bize maliyeti kömürün 630 TL. Ama biz bunu şu anda 650 TL'ye satıyoruz. 650 TL'ye sattığımız zaman hiç para kazanmıyoruz. Ama piyasa dengelerini de korumak zorundayız. Tüketiciyi de korumak zorundayız. Bu senelik para kazanmak değil, bu senelik ülkemizin yanlış veya faiz lobileri tarafından sömürülmesine izin vermemek için biz de elimizden gelen katkıyı sağlayacağız.